Dünya Savaşı'nın sonuna doğru Amerikan birlikleri Batı Almanya'ya tamamen giriyor ve bu hastamın ailesinin bulunduğu şehre kadar ilerliyorlar. Kendisi de o zaman yedi yaşında ve şu an hala oturmakta olduğu üç katlı villada ailesiyle birlikte yaşıyor. O zamanlar Amerikalı askerler yerleşim yerlerinden bazı binalara el koyup oraları işte karargah, dinlenme merkezi ya da eğlence merkezlerine dönüştürüyorlarmış. Bunun ailesiyle birlikte oturduğu evi de boşaltmalarını istiyor Amerikalı askerler ve evi kasinoya çeviriyorlar. Onlar da hemen iki sokak ötedeki akrabalarına taşınmak zorunda kalıyorlar. Bu böyle kaptırıp anlatınca ben de merak edip askerlerin genel anlamda sivil halka karşı tutumları nasıldı diye sormuştum. O da gayet kibarlardı diye yanıtlamıştı. Zaten anısı da o askerler arasında Almanca bilen Yahudi biriyle ilgiliydi. İkinci Dünya Savaşı başlayınca bir genç Yahudi Almanya'dan kaçıp Amerika'ya sığınıyor. Yıllar sonra Amerika'da Almanya'ya karşı savaşa girince bu genç Yahudi Amerikan birliklerine katılıp Almanya'ya karşı savaşmak için geri dönüyor. Ama öyle intikam duygusuyla değil diyordu bu Alman hastam. Askerler Almanca bilmiyordu, biz de İngilizce bilmiyorduk. Çoğunlukla bize ne yapmamız gerektiğini el kol işaretleriyle anlatıyordular. Sonra bir gün bu genç Yahudi çıkıp geldi. Uzun boylu ve kibar biriydi. Ana dili gibi de Almanca konuşuyordu. Hepimiz çok şaşırmıştık. Zaten hikayesini de o zaman öğrendik. Bir gün annemle birlikte Markt'a gitmiştik diye anlatmaya devam ediyor bu Alman hastam. Bankalar kapalıydı, resmi ticaret kanalları bozulmuştu. Gıda, yakıt, giysi gibi temel ihtiyaçlar kara borsada bulunuyordu. İnsanlar takas yöntemine yönelmişti. Altın, gümüş, kolye, saat, mücevher gibi değerli eşyalar ile alışveriş yapılıyordu. O gün de annem babamın gümüş saatini yanına almış ve onunla biraz domuz eti satın alabildiği için çok mutluydu. Eve dönüş yolunda bu genç Yahudi ile karşılaştık. Önce biraz ürkmüş ve korkudan annemin eteklerine sıkı sıkıya sarılmıştım. Sonuçta bütün askerler iyi değildi. Aralarında kadınlara tecavüz edenler ve evleri yağmalayanlar da vardı. Bu genç Yahudi dizlerinin üzerine çöktü ve paltosunun cebinden bir paket çikolata çıkardı ve gülümseyerek bana uzattı. Burada bizim yaşlı Alman biraz susuyor ve hafif gözlerinin nemlendiğini görüyorum. Hayatımda ilk defa çikolata yemiştim he Edebali diyor ve bunun ne kadar harika bir şey olduğunu düşünüyordum. Sonra eve gidince bu harika şeyi kız kardeşimle de paylaştım. Ama yalan yok, sadece küçük bir parçasını. Geri kalanını da yastığımın altına koydum ve her gün küçük bir parçasını yiyerek tam on dört gün boyunca bu harika şeyi tattım. Şimdi her yerden çikolata satın alabilecek param var. Ama o genç Yahudi askerin gülümseyerek bana uzattığı çikolata çok başkaydı.